Arapahoe Park Services will be spraying for infestation of box elder bugs.
Öncelikle merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Outlast oynayacağız.
Do keep all pets locked indoors between
Bakalım. Gidiyoruz bir yere amına koyayım ama nereye belli değil. Bu arada daha fazla korku oyunu videosu çekmeyi düşünüyorum. Eğer beğenirseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İn artık. Neyi bekliyorsun amına koyayım ya? Ha, yanında piller varmış, pardon. Ben ne diyorum, neyi bekliyoruz amına koyayım ya? Allah şunu. Amına koyayım, bize eşek sikmiş, biz gelmişiz buraya. Yok amına koyayım, kanıt çekecekmişiz. Al ananın amını gör. Çık artık. Konuş artık. Heh. Bakalım bir. Fail açılıyormuş. Tamam. Oğlum girsene içeri. Ha. Bir şey var mı burada? Bir sikim yok. Buradan mı açılıyor? Yok la, buradan açılmıyor. Ha, buradan. Şimdi bir bakalım. Bu taraftan mı gidiyoruz? Yok, kapı kilitli. O tarafta kilitli. Sikeceğim amına. Yok, burada değil. Buradan bir yerden gidiyorduk ama nereden gidiyor? Ha, buradan gidiyormuş. Daha önce bir iki kere videosunu izlemiştim. Yani fazla aklımda değil amına koyayım. Gir lan. Şimdiden gerildim amına. Ha, buraya çıkıyoruz. Ananı. Bir şey var mı lan burada? Yok herhalde. Bir aram yok. Burada bir şey var mı? Ananı siki orospunun çök.
Yok, burada da yok. Bir dakika. Ha, bu taraf kapalıymış zaten. Aç lan amına koyayım. Ben niye eşek gibi durmadan açıyorum ya kamerayı? Bok mu var amına? Aha pil. Aha pil buldum. Neyse artık sonuna kadar idare eder herhalde. Aç lan kapıyı. Aç lan kapıyı. Ananı. O ne la? Bu ne? Ha, tamam diyor ki git yani illa bizi siktirecek amına koyayım. İlla kendimizi siktireceğiz. He. Aman ha. Hatta. O ne la? Ananı sik. Ha deliymiş ya. Ama bir yer yok herhalde. Oğlum açacağım da bir şey çıkacakmış gibi amına. Geri dönemiyoruz mu la? Ha geri dönemiyoruz. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu seni ya. Ya ben biliyorum amına koyayım bir şey çıkıyor. Amını sikeyim kapı aralık maralık bir şey ya. Bir şey var mı amına koyayım dışarıda? Orospu çocuğu sana. Ananı götünden sik. Amına. Bu ne oğlum? Burada bir şeyleri sikmişler ama. Oğlum bir dakika lan, yol nerede amına? Ha buradayım. Yok lan bir dakika. Ben yanlış gidiyorum. Ananı sik. Bir şey yok mu la burada? Bu çocuğu ya. Neyse bu o kadar korkutucu değildi ya.
They killed us. They got out.
Abi sen nasıl yaşıyorsun amına koyayım?
The variants.
Biri bana açıklasın ya bunu.
You can't fight them.
Amına koyayım götüne kazık sokmuşlar.
You have to hide. Can unlock the main doors from security.
Anasının amı gibi tavana yapışmışsın. Halen daha konuşuyorsun ama sen siktir git amına. Aha yarayı. Çok iyi. O kim dayı? Mesela duymaz ya böyle gitsek. Burada ne varmış? Aç lan kapıyı. Yani gözüktüğü üzere bir yarak yok burada. Burada da bir sikim yok. Oğlum adam o tarafa gitti la. Nasıl gideceğiz?
Niye açılmıyor? Ha, yol varmış lan bu tarafta. Tamam. Ananı sikeyim, ananı sikeyim orospu çocuğu. Oğlum bu nereye geldi amına koyayım ya? Uf, orospu çocuğu. Ananı sikeyim, nasıl korktum.
And who are you then?
<laughs> Bir anda Dabbe Brian gibi çıktı orospu çocuğu karşımıza ya.
I see. Merciful God, you have sent me an apostle.
Daha önce sadece bir iki videosunu izledim bu arada.
Guard your life, son.
Yani öyle çok bir bilgim yok oyun hakkında amına koyayım.
You have a calling.
<laughs> Oğlum kalk artık. Abinin eller de damarlıymış. Diyor kontrol panelinin anahtarını bul diyor. Bu ne lan? Al götümüze sokarız bunu artık. Pil yok mu lan burada? Yok mu lan? Yokmuş. Yok mu? Yokmuş amına. Ananı bacını sikeyim. Orospunlar. Bu kim lan? Aa. Bunlar kim? Ya bu kadar adam varken neden bu orospu evladının fotoğrafını kırmışlar? Onu da bir sorgulamak lazım. Bir sikim yok. Abi yani biraz yanlış anladım ben sanki. Kendine sakso çekmeye mi çalışıyordun? Ne yapıyordun ama? Nasıl bir ölüm şekli amına? Bu ne? Ha, galiba buranın anahtarını istiyor değil mi? He, anladım. Oğlum odaya giriyoruz ama. Göt oğlu ola giriyorum var ya. Amanı. Bu ne lan? Bunu da sikmiş arada. Aç lan kapıyı. Bu ne lan? Ha, bura açılmıyor. Nereye gideceğiz? Aç lan kapıyı. Açsana lan. Oğlum içeride adam var. Ananı sikeyim ya. Şimdi kovalama. Ha, burada bir yer var. Buradan mı gidiyoruz? O dayıların götünü bacağını sikeyim. Aa, pil buldum. Ananı kim orospu çocuğu. Oğlum biraz parlaklığı arttırayım lan. Bu ne ya amına koyayım? Nerede lan bu parlaklık? Amına koyayım. Yarak gibi duruyor ya. Ha.
Süreyya Hanım'ın muhteşem değişimi. Çok bir fark oldu ya amına koyayım sen. Biz buraya mı gideceğiz? Yok, burada yol yok. Aşağı var. Bir de aha bura var. Bu ne? Açsana oğlum ya. Ha varmış. Burada bir şey var mıymış? Oğlum pil de bitiyor ha. Yarayı yedik. Bu ne? Ha dokümantasyon. Burada ne var? Bir yarak yok. Abi Q'ya da E'ye de basıyorum, bir sikim olmuyor. Bu ne la? Oğlum sen hiç güven vermiyorsun ama. Tipe bak. Amın oğlu sen. Ananı sikeyim, içeride adam mı? O tarafta yol var mı? Ha yok, orada yol yok. Ananı sikeyim. Biz nasıl gireceğiz? Sikmesinler. Ne yapıyorsunuz orospunun çocukları? Yok artık anasının amı. Aa orada da biri var. Bunlar karışmıyor herhalde. Abi siz eşek misiniz? Tipe bak amına. Orospunun çocuğu. Ya şunlar tipe oğlum, siz salak mısınız? Nesiniz amına? Buradan mı gidiyoruz? Yok açılmıyor. Aç lan. Oğlum biri var zannettim lan içeride. Lan kart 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 kart. Budur herhalde. Bahsettiği kart buydu galiba. <laughs> Şimdi burada başka bir şey var mı? Başka bir şey yok. Gidebiliriz. Buradan atlayamıyoruz mu lan? Atlayamıyoruz. Buradan gidemiyoruz. Ananı sikeyim, şuradan atlayamıyor muyum? Abi saygılar, hürmetler. Bir kart çaldık ama Allah şey yapsın ya. Allah affetsin. Ananı sikeyim orospunun çocuğu seni. Anan ölsün orospunun evladı. Bu ne? Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Anan ölsün. Ananı kabile ateşinde ya. Orospunun çocuğu sen. Amın oğlu üstüme atladı ya. Bacısını siktiğimin oğlu. Allah'ım ya Rabbim ya, ben delirtiyor.
Gitsen oğlum artık. Yürü artık. Konuş artık. Şimdi buralarda geziyoruz da. Bir orospu çocuğu var mı? Valla bir şey okuttuk ama. Bakacağız. Bakacağız. Bu ne lan? Bak bak çek. Kilitli odada bunu nasıl öldürdünüz orospu çocuklar? Bana biri açıklasın ya. Evet dur kapıyı kapat da bizi de sikmesinler. Ha burada. Ya oğlum cemede ekranını açmış. Kod yazıyor amına koyayım. <laughs> Abi biz gazeteci değil miydik amına ananı sikim oy. Yahu kapatma orospu. Ay yarrağı yedik. Ay yarrağı yedik, bir şey geliyor. Aha. Ne diyor? Dövüşmeye çalışma mı diyor? Zaten vuramıyoruz ki amına koyayım. Sanki amputeyiz amına koyayım. Küçük domuz. Anandır domuz orospu çocuğu. Oğlum iyi ki yan tarafa girmemişiz ha. Siker diyoruz. Tamam dayı sen hele bir git hele. Sen bir git. Hele sen bir git. Abi gitsene. Şunu da çekeyim de domuz orospu evladı. Şarteller kapandı. Ne yarak yiyeceğiz şimdi? Gitti mi? Ha gitti. Vallahi gözükmüyor. Galiba az önce... Oğlum ses yapma amına koyayım ya. Oğlum bu sefer de gamma ayarı çok mu oldu amına koyayım? Ananı sikeyim, ne yapayım ben şimdi? Orospunun çocuğu. Aha buradan gidiyormuşuz. Dosya bulduk. Çok iyi. Ne yapacağız şimdi biz bunu? Bir şey var mı? Yok.
Bu taraftan mı gidiyoruz? Yo. Evet, pilimiz de bitiyor. Ha, bura kilitliymiş. Abi bu ne amına domuz gibi. Ya değiş şunu şey sikeceğim ya. Adam mı? Oğlum. Ne diyorsun lan? Deli misin amına? Abi burada bir yarrak yiyeceğiz sanki ama. Aha, adam öldürmüşler. Bu ne? Hangi kapı var? Aç lan kapıyı. Aha bulduk. La bu kadar kolay mıydı? Vay amına. Ananı sikeyim oğlum. Abi kokumu da mı almadın? Bir dakika. Bu orospu çocuğu oradan geldiğine göre biz de buraya gidiyoruz. Galiba buraya gidiyoruz. Valla bir yere gidiyoruz ama nereye gittiğim hakkında hiçbir fikrim. Aha pil. Oğlum geliyor la. Abi bırak da bir kaçak ya. Biri buraya doğru yürüyor. Anladım. Abi bağırma amını ırkını sikeyim. Kaç amına koyayım geliyor. Ya çıksana. Bu neymiş? Oğlum nereye kaç?
Ha. Oh. Kaçtım. Ananı ırkını sikeyim ya. Orospu çocuğu sen. Kaçtık. Oğlum bir şey üstümüze atlamaz. <laughs> Ananı sikeyim. Oğlum kapıyı kırmış ama. Neyse hackerlık yapıyor. Ananı. Ne oluyor oğlum?
I'm sorry, my son.
Lan piç.
I didn't want to have to do this to you. But you can't leave.
Oğlum bu adam az önce kameralardaydı.
Not yet.
Bu piçin yanımızda ne işi var?
There is so much yet for you to witness.
Ha tipini sikeyim bunu.
Will you see it? Can you? Our Lord, the Walrider, tearing his truth into the unbelievers.
Bu ne oğlum?
The only way out of this place is the truth.
Ama adam askerler basmış, bizim ne işimiz var burada?
Accept the gospel, and all doors will open before you.
Biz neyiz amına koyayım? Biz ya gece vakti ne işimiz var amına koyayım burada ya? Aa vallahi yarrağı yedik. Bizi götten edecekler. Götten olacağız gibime geliyor. Orospu çocuğa epilepsi felci oldum. Bu ne amına? Ha. Oğlum bu yaşta mapsa mı düştük şimdi amına koyayım, bu ne? Bu ne? Yeterli ya bence bu kadar. Gerisini de diğer bölümlerde çekerim. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.